Merhaba, bu videomuzda Facebook yorum entegrasyonu hakkında bilgi sahibi olacağız. Ziyaretçilerin ilan ve ürünlere Facebook hesapları ile yorum yapabilmelerine olanak sağlayan bir entegrasyondur. Nasıl kullanıldığına bakalım. User Interface'e geliyoruz. Herhangi bir ilanı tıklıyorum. Aşağı doğru sayfamızı çektiğimizde Facebook hesapları ile yorum yapılabilecek bir alan olduğunu görebilirsiniz. Bu alana yorum ekleyebilmek için kullanıcıların Facebook hesaplarıyla giriş yapmış olmaları gerekmektedir. Yorumları kapatmak için ise yönetim paneline geliyoruz. C iki C sistemi ayarlarını tıklıyorum. Yapısal ayarlar tabını tıklıyorum ve sayfamı aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi Facebook ayarları kısmı burada. Kapalı konuma getiriyorum ve ayarları kaydediyorum. Aynı ilanın içeriğine gelerek sayfayı yeniliyorum ve yorumların kapatıldığını görebilirsiniz. Sizler de bu şekilde Facebook yorumlarını etkinleştirebilir veya kapatabilirsiniz.